2012 yılında Konya'nın Ereğli ilçesinde yaşayan 23 yaşındaki Ayşe, dedesinden kalan köy evine yerleşti. Bu ev yıllardır kullanılmıyordu. İlk başta her şey normaldi. Evin tavanı düşük, pencereleri küçüktü. Evde dikkat çeken tek şey oturma odasında asılı eski bir aynaydı. Ağır, yaldızlı çerçeveli ve yer yer kararmış bir yüzeye sahipti. Ayşe aynayı temizleyip evin başka bir köşesine taşıdı. Ama o günden sonra geceler kabusa döndü. Her gece saat 3'te evin içinden ayak sesleri gelmeye başladı. Başta fare sanmıştı ama gittikçe daha insansı hale geliyordu. Sonra aynadan fısıltılar duymaya başladı. En çok tekrar cümle, yerine koy. Bir gece uykusundan çığlık atarak uyandı. Aynanın bulunduğu odada ışık yanıyordu. Oysa kalkıp açmamıştı. Aynaya baktığında arkasında siyah silüetli bir kadın gördü. Döndü. Kimse yoktu. Ertesi gün aynayı çatıya çıkarmaya karar verdi. O gece aynayı çatıya taşıdı ama sabah ayna yeniden salondaydı. Aynı yere, aynı şekilde asılmıştı. Ayşe o günlerde hızla kilo verdi, göz altları morardı. Evde elektrikler sürekli kesiliyor, eşyalar yer değiştiriyordu. Kasaba imamı çağrıldı, evde dua okundu. Ayna duvara asılıyken çatlayıp ikiye ayrıldı. Çatlayan aynanın içinden küçük bir parşömen düştü, üzerinde Arapça şu yazılıydı: Ben buradayım, çağıran bendim. Ev terk edildi. Ayşe hala şehir dışında yaşıyor. Ama ne zaman aynalı bir mekana girse, gölgeler ona yine fısıldıyor.